Snow söylenemez değil mi? Gel bakalım öbür soruya.
Aşağıdaki verilen cümledeki boşluğa uygun gelen kelime hangisidir? Let's go to
Let's go to.
e, snowman bicycle swim
Bak şimdi let's go to snowman olmaz oğlum. Let's do olur. Do kardan adam yapmak olur değil mi? Let's go olmaz. Ee, let's go diyor yine. Let's go bicycle.
bicycle
Olur mu? Bisiklet sürmek olur. Burada ride a bike olacaktı. Let's go to işaretli o zaman.
swim.
Gel bakalım.
Aşağıda verilen cümledeki boşluğa uygun olan kelime hangisidir?
Bak bakalım. Is the windy today?
Is the nokta nokta windy today? Is, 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 is the windy rüzgarlı.
Bugün windy ne demekti? Rüzgarlı. Rüzgarlı ne olabilir? Güneş mi olur? Yağmur mu olur? Yoksa hava olur.
Hava.
Aferin sana. Geç bakalım öbürüne. Hı.
Verilen görsele göre aşağıdaki sorunun cevabı hangisidir?
Hangisidir? Ne diyor orada Ali Emir? How is the weather? Hava durumu nasıl? Nerede? Kars'ta. Kars'ta hava durumu nasılmış yavrum?
Karlı.
Hangisiymiş karlı?
A.
Aferin sana. Gel bakalım. Beşe geç.
Dondurucu kelimesinin ım, freezing,
Freezing. Aferin. Gel bakalım. Benim akıllı öğrencim. Verilen görsele göre cümledeki boşluğa uygun gelen kelime hangisidir? Burası neresi yavrum?
rainforest,
Hastane mi? Süpermarket mi? Rainforest. Rainforest ne demekti?
yağmur ormanı.
Aferin sana. İşte bu. Seninle gurur duyuyorum Ali Emir. Gel bakalım yavrum. Hemen otuz üçüncü haftaya geçtik.
This is an elephant.
Elephant. Gel bakalım.
Mm, it's black and white, blue and white, red and yellow.
Blue and white. Doğru. Gel bakalım buraya hemen. Tamam. Yapmayalım öyle. Gel bakalım. Aşağıdaki kelimeler anlam bakımından gruplandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Garden neydi?
Garden bahçe.
Parrot neydi?
Bilmiyorum.
Snake neydi?
Yılan.
Yılan. Parrot.
Bilmiyorum.
Neden bilmiyoruz?
Biliyorum. Karışık o.
Neymiş yani? Papağan değil mi?
Ç.
Parrot. Yani biz ne yapıyoruz? Yılan ve parrot yani papağanı bir gruplandırıyoruz. Ama bahçe bu grubun dışında kalıyor. O hayvan grubu, burası başka bir olay. Gel bakalım. Spell yap bakalım.
Hmm, spell.
Spell yapıyorsun bak. Bunu kelimeye çeviriyorsun. Deve kelimesi neymiş? Deve.
Mecal. Cemil mi?
Camel. Hı hı. Aferin öğrencime. Gel bakalım beşe.